Evet, aç bakalım.
İki sürpriz yumurtamız.
İki sürpriz yumurtamız var. Acaba içinden neler çıkacak arkadaşlar?
Neler çıkacak? Anne.
Hadi aç bakalım. Seni bekliyoruz.
Dur. Anne şöyle bir açalım. Ay. Anne açamıyorum ayna.
Yardım etmemi ister misin?
Ay düşürdü.
Tamam, alalım.
Ay. Arkadaşlar annem sürpriz yumurtamı açıyor bir anda. Anne hepsini yiyeceğim ben. İkisini birden.
Hop, bunu açtım. Ver bakalım, onu da açalım.
Ah, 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 ah. Anne açmak istiyorum bir anda bunu.
Aç bakalım. Al bunu da.
Açamıyorum.
Ver bakalım, açalım sana.
Ama bunun bir kaşığı nerede? Bunun bir.
Bak. Vereceğim, kardeş aldı onun kaşığını. Ada aldı. Ver onu da açayım.
Açtım.
Tamam. Şu tarafını da açayım. Nasıl bir oyuncak çıktı bak bakalım. Nasıl bir oyuncak çıktı bunun içinden? Aha. Evet, aç bakalım. Arkadaşlar çok heyecanlıyız. Ne çıktı?
Yol ve bu.
Bir ayıcık mı çıktı? Bakalım ne çıkmış?
Anahtar. Anahtar ne?
Aa, bir kolye çıkmış.
Dur bakayım.
Arkadaşlar bakın. Şöyle bir kolye çıkmış. Hadi yap bakalım onu.
Nasıl, böyle mi?
Yap bakalım.
Böyle mi?
Ver bakalım.
Dur ben yapayım.
Evet, sen yapabilirsin, tamam. Heh. Evet, onu takman gerekiyor.
Buraya mı? Deniz kızı da arkadaşlar. Buraya değil.
Anneciğim şunu yapıştırmamız gerekiyormuş bak.
Evet.
Bunu bak, bunu yapıştırmamız gerekiyor. Bak burada ip var. Bu ipi de buna takmamız gerekiyor. Aç o ipi.
Açıyorum.
Açtın mı o ipi?
Açtım, evet.
Ver ben sana açayım.
Dur ben bunu açıyorum.
Tamam, aç bakalım.
Açtım.
Açtın mı? Şimdi buradan geçir ipi. Al bakalım. Bundan geçir. Evet. Heh. Çıkarma ama.
Nasıl çıkayım?
Bir ucunu geçir, ben bağlayayım onu.
Tamam. Geçirdim.
Heh. Bana vermek ister misin?
Hı hı.
Ver ben yapayım, sen de onun resmini yapıştır o arada, olur mu?
Olur.
Heh.
Arkadaşlar ben onun çikolatasını yiyeceğim. Bu arada.
O arada çikolatayı mı yiyeceksin?
Ha?
O arada çikolatayı mı yiyeceksin?
Neden?
Çikolatayı mı yemek istiyorsun?
Hı hı.
Ama çikolatadan kaç tane yenir Elif Arya?
Çikolatadan
Arkadaşlarına söylemek ister misin?
nasıl? Evet.
Kaç tane yenir?
Kaç tane?
Evet, bir tane çikolata yiyebiliriz. Neden?
Çünkü dişlerimiz.
Dişlerimiz çürür. Başka? Başka?
Ne yapıyoruz?
Evet, dişlerimiz ne yapıyoruz çikolata yedikten sonra, yemek yedikten sonra yatarken?
Dişlerimi fırçalıyorum.
Fırçalıyoruz. Sen dişlerini fırçalıyor musun? Ha?
Fırçalıyorum evet.
Aferin sana.
Hadi ipi bağladın mı?
Ha, bağlıyordum ben. Bağlıyorum, bekle.
Bak ben ne yapıyorum? Şöyle bir arada.
Ne yapıyorsun?
Şöyle bir arada. Şöyle koy. Şimdi
Hı, bu ipi bağladım.
sonra ne yapıyorum?
Bak son burada tarif ediyor. Yapıştırmaları yapıştıracakmışız. Şunları.
Allah. Sonra.
Bekle. Yapıştıralım mı onları?
Hı hı.
Bak şu ayıcığı çıkarmamız gerekiyor. Hı. Onu şuraya şöyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tanesini de öbür tarafına yapıştırıyoruz. Bu tarafına yapıştırıyoruz. Hadi çıkar bakalım.
Nasıl?
Şu tarafından anneciğim. Heh, al bakalım orasına.
Tamam.
Heh, yapıştır bakalım.
Hı.
Heh.
Anne.
Aferin.
Anne.
Tamam. Şimdi ne yapıyormuşuz? Şimdi Elif Arya, şimdi bunu böyle sokuyoruz bak içine. Bekle. Şöyle dur bakalım sen. Sen de orada çikolatanı yemek ister misin?
Hı hı, ben karnım ama. Bu kaşıktan birisini seçeceğim. Ay.
Aha. Ve kolyemiz hazır.
Hazır.
Arkadaşlarına göstermek ister misin?
Hı hı.
Göster bakalım.
Nerede arkadaşlar?
Kamerada.
Bak.
<laughs> <laughs> Aferin sana. Hadi şimdi arkadaşlarına görüşürüz. Öpüyorum de.
Arkadaşlar bugün görüşürüz. Size iyi sağlam dedi.
Ya ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar Elif Arya daha 3 yaşında bile değil. Arkadaşlar iyi geceler. Görüşürüz de.
İyi geceler, görüşürüz.
Sizleri çok öpüyorum.
Sizi çok öpüyorum.
Yap hadi.
Ama bak buraya bak.
Öpücük at. Öpücük atmak ister misin aşkım?
Hı hı. Kolyemizi bir anda şöyle, ay, bir anda şöyle. Ay.
Çıkardık arkadaşlar. <laughs>
Dik, dik, dik. Aa, bu yapıştırıcıları çıkaralım mı?
Hadi bir bay bay yap.
Bay bay.